Tabii ben e, Halit Özgül, yirmi üç yaşındayım. İlahiyat Fakültesini bitirdim. Şimdi Milli Eğitim bağlı bir okulda çalışmaktayım. E K P S S'den atandım. Yani gidiyoruz.
Güzel.
Hayatımız öyle güzel bir şekilde devam ediyor.
Harika, mükemmel. Bünyamin'cim senle devam edelim. Üyelerinden biri. Hatta biraz evvel Furkan'la Barış'la sohbet ederken arkada kıs kıs gülen arkadaşımız. Hadi bakalım itirafını yap Halit'ciğim.
En, engelli dünyasının güzelliği bunlar diyelim. Şimdi insanlar mesela çok böyle tedirgin olur ya, yayın yapıyoruz.
Evet.
Ondan sonra yayında aksilik olmasın. Bizim için önemli değil yani. Pro önemli değil.
Hadi şu itirafını bir yap da kameraya karşı.
Yayında aksilik... Ha tabii gülen kişi bendim. Onu söyleyeyim. <laughs> Gülen kişi bendim.
Yani Furkan'la Barış'la sohbet ederken gülen kişi.
Çünkü biz bazı işte engelden dolayı spastik engelden gülmeyi tutamıyorum ben. Onu söyleyeyim. O yüzden.
Yok şimdi rahat rahat gülebilirsin. Bu senin programın yani.
Ha.
Şu anda sen istediğin kadar gülebilirsin.
Ha. Ne hiç kamera arkası biz de vardık yani. Bunu itiraf edelim ya. Şimdi ee, sağ olsunlar bütün arkadaşlarım, kardeşlerim çok güzel noktalara değindiler.
Evet Halit'ciğim, bize neler söylemek istersin?
Hani aslında çok değinilmesi gereken noktalardı bunlar. Ben de bir İlahiyat Fakültesi mezunu olarak şunu şey yapmak istiyorum. Biz Umre'ye gittik işte beş senedir bu organizasyonu yapıyoruz. Şimdi biz Umre'ye gittiğimizde bizi <laughs> evet.
Zaten derneğinizin ismini değiştirelim diyorum Halit'ciğim ben. <laughs> Umut Çocukları değil de Umre Çocukları.
Tabii diğer aktivitelerimiz de bize çok şeyler kattılar. Sadece Umre değil. Umre bir sanki onun dönüm noktası gibiydi. Hani daha çok böyle ha evet.
Yani başarılması zor olan bir şeyi e, yapmak oradaki amaç.
Önceden hazırlıklarımız vardı yani Umre'ye gitmeden önce. Şimdi biz engelli kardeşlerimizle birlikte Umre'de şunu anladık. Bizim evet insanlara bir şey topluma çıktığımız zaman insanların haline şükretmesi, haline güzel bakması, hayatındaki o depresyon mu diyorlar, kötü halleri atlatması açısından bir örneği. Doğru, bu misyonumuz var. Bir de şu misyonumuz var. Biz engelliler olarak bir dua ekibi gibiyiz. Şimdi bir engelli düşünün, öyle bir kalpten dua yapıyor ki o dua vesilesiyle belki Allah'ın bu ülkedeki bazı kötü şeyleri, bazı aksilikleri gideriveriyor. Yani bizim aslında bu halimize şükretmemiz, bizim aslında bu halde olmamız, bu yani toplumun da aslında bize ihtiyacı var. Hani bizim topluma ihtiyacımız var, bizim devlete ihtiyacımız var, belediyelerden şunları bekliyoruz diyoruz ama bu toplumun da aslında bize de ihtiyacı var. Yani
Halit'ciğim öyle derin yerden giriyorsun ki yani Furkan'la ikiniz anlaştınız mı, ne yaptınız, öyle felsefi şeyler konuşuyorsunuz ki e, bunların hepsi birer programlık ya. Vallahi harika.
yani gerçekten bu hani bir kitap yazıları desek de yerindedir çünkü şöyle düşündüğün zaman hani bu toplumun gerçekten yapı taşları var.
Vallahi.
Bir, bir direkleri var diyelim. Bu engel engelsiz kardeşlerimiz de, ben engelsiz diyeyim bak, bu bir şey olsun, öneri olsun.
Yani onlar da bir tanımlama olsun.
Ha, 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 engelsiziz biz yani.
Al size tanımlama diyorsun değil mi? Hadi biz engelliyiz, siz de engelsizsiniz.
Hiçbir engel tanımıyoruz. Bir engel tanımıyoruz yani. Ondan sonra bu toplumun manevi direk taşları diyebiliriz engelli kardeşlerimizin bazıları için.
Yani çünkü dua ettiklerinde çok reddolunmayan engelli kardeşlerimizin olduğunu ben düşünüyorum. Onları birazcık daha bu hayatlarını kolaylaştırmak hem bu topluma hem bu millete daha güzellikler katacaktır. Ben bunun inancındayım.
Doğru söylüyorsun, evet, güzel. Pekala, senden e, şu, şunu rica etsem Haliç, e, geldiğin aşamayı, aslında süremiz tabii çok azaldı gerçi de.
Evet.
E, çünkü son cümle olarak bir tur daha dönebilirsem dönmeye çalışacağım. E, zamanımız aslında evet bitti gibi. O zaman son cümleleri senden başlamış olayım. Çok kısaca özetler misin? E, işte bir on sene öncesinin haleti neydi? İşte on beş sene öncesinin haleti neydi? Şu andaki durum ne? Böyle bir dakikada hemen söyleyebilirsen sevinirim.
Tamam. on sene öncesinin Halit'in bir amacı, misyonu, görevi yoktu. Şimdiki Halit'in ise dünyayı kapsayacak, dünyayı için alacak bir misyonu, amacı, görevi var. Engelli olmasına rağmen.
Maşallah. Ve şu anda devlet memurusun. Yüksek tahsilini yaptın ve devlet memurusun.
Evet. Evet, bu millete de çalışmaktan çok mutluyum. Bu millet için çalışmaktan da çok mutluyum yani.
Oh, harika. Son olarak önerin nedir? Umut Çocuklarına önerir misin arkadaşlarına, eşe, dosta?
Tabii yani her e, fikirden insanların böyle güzel insanları, böyle başka yönlerden bakmayı sağlayan insanları bulup onlara birlikte olmasını. Yani siz insanlara yardımcı olamazsınız belki, maddi güçleriniz, manevi güçleriniz yetmez ama en azından ona bir tebessüm edersiniz, onunla birlikte olursunuz, o bile yeter.
Pekala, şunları bir çağrı olarak söyleyebilir misin? Size katkı sağlamak isteyen hem maddi hem manevi.
Evet.
Tüm kişiler Umut Çocuklarına ulaşmalı mı sence?
Ulaşmalı.
Yani sponsor olmak isteyenler, eğitim vermek isteyenler, yani kapı açık yani.
Ama şu da çok çok önemli. Şu, şu, şu da çok önemli. Gönüllerini alıp gelsinler.
Hı.
Yani bir beklentiyle gelmesinler. Gönüllerini alıp gelsinler, zaten onlar da faydalanır, biz de faydalanırız. İş mesele gönüllü alıp gelmek. Mesela sizin geldiğiniz gibi.
Değil mi? Karşılıksız ve gönüllü.
Gönüllü.
Tamam.
Yani bizi kendilerine alıp gelsinler.
Tamam. Eyvallah. Herkesi bekliyorsunuz.